Merhaba, bugün Mahmut Boyuneğmez'in metnini merkeze alarak e, çok temel bir soruyu kurcalıyoruz birlikte. Bizi insan yapan şey ne? Kaynağın odağında da Karl Marx'ın o çok bilinen ama belki üzerinde az düşündüğümüz sözü var. İnsanın özü toplumsal ilişkiler bütünüdür.
Evet, çok iddialı bir söz.
Gerçekten öyle. Yani bu laf Marx'ın bin sekiz yüz kırk beşteki notlarından geliyor. Bayağı eski ama etkisi hala güçlü. Peki ama ne demek istiyor tam olarak? Yani bir insan doğası var mı, hani doğuştan getirdiğimiz, yoksa her şey toplumla mı ilgili? Gel şu konuyu biraz açalım.
Açalım bakalım. Şimdi işin başı biraz Feuerbach aslında.
Evet, ona bakalım önce.
Feuerbach dini incelerken diyor ki, insan kendi bilgisini, sevgisini, e, iradesini falan alıyor, farkında olmadan Tanrı gibi bir şeye yansıtıyor.
Kendi yarattığına yabancılaşıyor yani.
Aynen öyle, kendine yabancılaşıyor. Ama bunu yaparken sanki böyle tarihsiz, toplumsuz, soyut bir insan var gibi düşünüyor.
Hı hı.
İşte Marx'ın temel itirazı tam da burada başlıyor. Diyor ki Feuerbach'ın insanı böyle tek başına soyut bir varlık ama gerçekte insanlar e, belirli bir tarih içinde, belirli bir toplumun içinde yaşıyorlar. Yani karmaşık bir ilişkiler ağı var ortada.
Doğru.
Bu ilişkileri, bu toplumsal dokuyu anlamadan insan özünden falan bahsetmek pek mümkün değil Marx'a göre. Asıl mesele bireyin içinde yaşadığı o somut koşullar, ilişkiler.
Anlıyorum. Ama şimdi insanın bir de biyolojik tarafı var, değil mi? Beslenme, barınma gibi ihtiyaçlarımız var. Konuşma yeteneği için işte dilimiz, gırtlağımız, alet yapmak için ellerimiz.
Tabii ki var.
Bunlar toplumsal değil, doğuştan. Bu bakış açısı biyolojiyi biraz es geçiyor gibi mi?
Yok, aslında es geçmiyor. Metin de bunu kabul ediyor zaten. Biyolojik bir temelimiz olduğu kesin. Ama e, kritik nokta şu, bu biyolojik potansiyeller var ya, onlar ancak ve ancak toplumsal bir ortamda bir anlam kazanıyor, bir gerçekliğe dönüşüyor.
Evet. Hmm. Nasıl yani?
Şöyle düşün, konuşma yeteneğimiz var biyolojik olarak, değil mi? Gerekli organlara sahibiz ama bir toplum içinde büyümesek, etrafımızda konuşanlar olmazsa dil öğrenemeyiz, iletişim kuramayız.
Doğru, tek başına bir anlamı olmazdı.
Hatta metinde çok daha çarpıcı bir şeyden bahsediyor. Toplumdan tamamen yalıtılmış, hani ormanda falan bulunan çocuklar vakaları var ya,
Ya, biliyorum o tür hikayeleri.
onların sadece konuşmayı öğrenemediği değil, dik yürüme gibi en temel motor becerilerini bile tam geliştiremedikleri görülmüş. Bu inanılmaz bir şey aslında.
Gerçekten çok etkileyici.
Yani düşünme biçimimiz, duygularımız, inançlarımız, hatta korkularımız bile bunların hepsi içinde yaşadığımız toplum tarafından şekillendiriliyor. Nesilden nesile aktarılıyor. Demek ki üretim, dil, düşünce gibi bizi hayvanlardan ayıran temel özellikler bile Özünde toplumsal.
O zaman toplum dediğimiz şey öyle basitçe bir insan kalabalığı değil yani.
Kesinlikle değil. Toplum dediğimiz bireyler arasındaki o dinamik ilişkiler ağı. Ve bu ağ sürekli değişiyor. Yerden yere, zamandan zamana farklılaşıyor.
Hı hı.
En temel biyolojik ihtiyacımız olan yemeği düşünelim. Ne yediğimiz, nasıl yediğimiz, sofra adabımız. Bunlar bile kültürden kültüre nasıl değişiyor, değil mi?
Evet, barınma şekilleri, giyim tarzları hepsi farklı.
Aynen, aile yapıları, evlilik biçimleri, metinde geçen o ilk gece hakkı gibi bize şimdi çok tuhaf gelen tarihsel örnekler var. Veya işte çok eşlilik, tek eşlilik gibi cinsel normlar. Bunların hepsi toplumsal ve tarihsel.
Yeteneklerimizi kullanma biçimimiz bile.
Elbette. Hangi konuda yetenekli olduğumuzu düşünsek bile, o yeteneği nasıl geliştireceğimiz, hangi mesleği seçeceğimiz, bunlar hep içinde yaşadığımız toplumsal yapıyla, o dönemin koşullarıyla bağlantılı.
Yani üretim, dil, ihtiyaçlar gibi kelimeler aslında biraz soyut kalıyor.
Evet, düşünürken işimizi kolaylaştıran kavramlar, etiketler diyelim. Ama asıl bakmamız gereken şey bunların gerçeklikte, yani belirli bir tarihsel ve toplumsal bağlamda nasıl ortaya çıktığı.
Anladım.
Farklı toplumlarda farklı diller konuşuluyor. Farklı üretim biçimleri, farklı iş bölümleri gelişiyor. Zamanla yeni ihtiyaçlar doğuyor, onlara yeni çözümler bulunuyor. Tek bir insan özü formülü aramak yerine bu çeşitliliğe odaklanmak lazım.
Peki o zaman şöyle bir toparlayalım. Evet, insanı insan yapan genel bir takım özelliklerden bahsedebiliyoruz. İşte üretkenlik, dil kullanma, düşünme, sanat, bilim vesaire.
Evet.
Ama anladığım kadarıyla bu kaynaklara göre bütün bunlar ancak toplumsal ilişkiler içinde var oluyor. Onlarla şekilleniyor. Hatta onların bir ürünü haline geliyor.
Tam olarak bu. Vardığımız nokta şu. Bu bakış açısına göre insanın asıl gerçekliği toplumdur. İnsanlık ya da insan olmak dediğimiz şey temelde toplumsal bir olgu, toplumsal bir durum.
Hı hı.
Doğuştan getirdiğimiz o potansiyelleri, ham maddeyi işleyen, ona şekil veren, bizi biz yapan ortam, içinde yaşadığımız toplum ve kurduğumuz ilişkiler. Potansiyel biyolojik olabilir ama ürün toplumsal.
Çok güçlü bir argüman bu. Peki,